Merhabalar. Berat ve bugün sizlerle işte be tabii ki de Minecraft oynuyoruz. Ne oynayacağız ki lan başka? Harbiden lan. Arkadaşlar önerileriniz var mı? Şunu çek abi, şunu çek filan filan. Varsa hemen hayatta kalma. Hayatta kalma tabii ki de. İzin ver, izin ver. Arkadaşlar niye hilelere izin ver dedim dersiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın, daha yeni uyandım. Ondan dolayı. Arkadaşlar yüklendiğinde ben geri döneyim en iyisi. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ve işte bize gelen set. Burada ağacın üzerinde doğduk. Bunu sandığımız şurada. Bekle alalım. Tamam. Hop hop. Hop. Kötü şeyler geldi bence arkadaşlar. Hani elma iyi de bir tane balta vereydi iyiydi ya. Neyse. Neyse artık bunlarla idare edeceğiz. Arkadaşlar ne diyeceğim size ya? Sizce, size soruyorum. Sizce şu sevgililer günü hani güzel mi kötü mü? Hani bana sorarsanız böyle egoda zirve yapmayacak kadar olsun. Böyle hani şey olur. Kendinize, eşinize, sevdiğiniz kıza, flörtünüze falan hani güzel bir tane hediye alırsınız. Onu mutlu edersiniz. İyi. Ama böyle ben daha güzelini alacağım falan diye uğraşırsınız. O kötü işte. Yüklenmedi çanklar ya. Üf. Tepeden girişim.
Arkadaşlar durun ya, sesi çok fazla geliyor bana. Kısalcık. Heh. Şu müziği azıcık kapa ya, gözünü seveyim ya. Ya ana sesi 1'e düşür ya. İyi mi lan? Değil. Şu müzik seslerini 50'ye düşür. İyi mi şimdi arkadaşlar acaba? Neyse arkadaşlar, eğer ki hani müzik sesi yüksek falan gelirse özür diliyorum. Zaten hani ufak tefek bir hata olur. Evet, ilk bölüm tabii ki de sıkıcı geçecek. Çünkü odun toplayacağız. Başka ne yapılır ki ilk bölümde? Hani gidip de böyle hemen zombilerle savaşayım falan olmaz. İlk odununu kıracaksın efendi efendi. Sonradan da gideceksin. Ev yapacaksın. Ya da arkadaşlar biz bugünlük ev yapmayalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane dağın içine kazalım. Daha güzel olmaz mı? Bence daha güzel olur. Şimdi ne yapalım? Önce bir kendimize pickaxe yapalım. Taşa geçeriz. Ver bakalım şunu. Daha yeni olduğu için hala kasıyor. Arkadaşlar bir dahaki bölüme kasarak mı geleyim kendimi böyle hani güzel eşyaları dizmiş halde mi geleyim yoksa böyle normal devam edelim. Bence normal devam edelim arkadaşlar. Neden derseniz hani gerek yok ya. Siz de izleyin işte benim ne yaptığımı. Arkadaşlar yanıma oyun bilgisayarından Berkay Uçar gelsin mi? Evet arkadaşlar, belki Berkay gelebilir isterseniz. Ya da onunla ayrı bir tane Survivor yapabiliriz. Hangisi arkadaşlar? O da bu seriye mi gelsin yoksa ayrı bir tane mi yapalım? Ayrı bir tane yaparsak arkadaşlar, gerçi onun da sorunu vardı ya. Ama birazcık sorunlu olduğu için, sorunu dediğimde şu ki mikrofonsuz gelebilir.
Mikrofon alamıyor fakir. Berkay, bunu izliyorsan şaka yapıyorum biliyorsun değil mi kankicim? Neyse arkadaşlar, bence bugünlük yeter. Daha sonra daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Ve şu saplingleri alıp dikip bitireceğim. O kadar madem şeyleri. Tam kapanış yapıyordum ama kusura bakmayın arkadaşlar. Eh be, her yerden de sapling çıktı. <coughs> Sessiz kaldıysam kusura bakmayın. Bir dahaki bölüme daha güzel geleceğim. Tamam. Hadi görüşürüz. Bugünlük de bu kadar. Edim 858 Gaming'den bugünlük de bu kadar. Arkadaşlar.